Şey yapmışlar, koymuşlar.
He.
Öyle bir farklı bir adı var. Ondan sonra cin koymuşlar, vodka koymuşlar, bira, bira Efes. Bir de diyorum rakı koymuşlar. Rakının markası ne biliyor musun? Yedi rakı. Duydun mu hiç?
Yok.
Yedi yedi normal.
Başkan bir 3 metre ileri gitsin.
Ha, şey mi çekeceksin?
Gel.
Ha, geliyor.
Kanki. Gel aslanım gel. Ya. Korkma la, korkma korkma korkma. Sıkıntı yok.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Sağ olasın. Müslüm abi elini uzatsana abi. Avucunu uzatsana. Şöyle uzat abi. Kuş hayvan görsün. Kanka orada bak.
Gel.
Bir iki tane dök.
Gel.
Heh.
Gel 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 gel.
Fazla dökme.
Bunlar susuz abi.
Hakikaten doğru söylüyorsun.
Ya biraz da şuraya kenara su koyun ya, yazık. Gel. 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 Gel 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 gel. Bak bak o cesaret etti bak gel.
Burada bir tereyağı koymuştum. Ne haber Müslüm abi?
Sağ ol, sen ne
Buraya mı koymuştu?
Dursun abla, sıkıntı yok.
Gel.
Ay yok, geldi alacak.
Yok yok, dursun dursun.
Gel gel gel.
Ayhan versin.